Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden 3 soru tipi yapacağız. Aslında ikinci soruyu iki farklı şekilde, iki farklı versiyonda çözeceğim için 4 soru da diyebiliriz. Kendiniz de lütfen bir yapmayı deneyin bakalım, yapabiliyor musunuz? Başlıyorum. F ve H gerçek sayılar kümesinde türevlenebilir fonksiyonlar. F'in türevi sıfırdan büyük. Ne yazarsan yaz, yani sürekli artan demek istiyor. Diğeri de sürekli azalan. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bir hatırlatma yapacağım. Artan ve azalan fonksiyon tanımlarıyla alakalı oradan yapacağız soruyu. Bir fonksiyon artansa, f'imiz artan ya, x1 x2'den küçük olduğunda fx1'in de fx2'den küçük olması gerekiyor. H da azalan bir fonksiyonsa x1 x2'den küçükken o zaman hx1 ifadesi büyük olmalı hx2 ifadesinden. Bunlar bize tüm öncülleri yorumlatacak. Birinci öncülü burada yapayım. İkinciyi de şurada yapalım. Üçüncüye de burası yeterli. O bileşkeleri açarak yazıyorum ki görmemiz daha kolay olsun. F'in içinde h6 ifadesi büyüktür. F'in içinde h5 demiş. F fonksiyonu artan fonksiyon olduğu için içerisindeki ifadeler arasında da aynı mantık çalışır. Yukarıda bu kuralı o sebeple yazdım. Yani bu öncül h6'nın h5'ten büyük olduğunu söylüyor. Ama h fonksiyonu azalan bir fonksiyon olduğu için böyle dememeliydi. Tam tersini söylemeliydi. O yüzden birinci öncül yanlış diyebiliriz. Çok da detaylı anlatmıyorum çünkü buraları artık bildiğinizi varsayıyorum. İkinci öncüle geldik. F'in içinde h4 ifadesi büyüktür diyor. F'in içinde h7. Bu da artan fonksiyon olduğuna göre f fonksiyonu artansa içerideki ifadeler arasında da düz mantık olmuş olmalı. Yani bu öncül h4 büyüktür h7 demeye çalışıyor. H da azalan fonksiyon olduğu için bu doğru bir yorum oluyor. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncüye geldik. Orada da h'ın içinde f1 ifadesi büyüktür h'ın içinde f2 demiş. Şimdi h fonksiyonu azalan bir fonksiyon olduğu için içeridekileri kıyaslarken ters bir eşitsizlik yazmamız gerekiyor. Yani bu öncül f1'in f2'den küçük olduğunu söylüyor. F fonksiyonu da artan bir fonksiyon olduğuna göre o zaman bu ifade de doğru. Artanlık tanımını bozmuyor. Yani sorumuzun cevabı Denizli deyip bitirebiliyoruz. Artan azalanı biliyorsanız o kadar da zor bir soru değil ama kanalda olması gerektiğini düşünüyorum. Geçelim ikinci sorumuza. Şimdi bu sorunun geçen seneki basımında aşağıda diyor ya B noktasından çizilen teğetin eğimi böyle basılmış. Yeni basımda da A noktasından çizilen teğetin eğimi diyor. Bunların ikisi farklı sorular. Ben iki versiyonu da yapmak istiyorum değerli olduklarını düşündüğüm için. Önce B noktasından çizilen teğetin eğimiyle başlayalım. Dik koordinat düzleminde bir kısmı verilen AX kareyi anlatmış. Orijin etrafında pozitif yönde 45 derece döndürüyoruz ve B noktası artık B üssü diye bir şeye dönüşüyor. Yani şuralarda bir yerde B üssü diye bir nokta var. Dursun. Hatta parabolü de çizeyim elimdeymişken şöyle bir döndürme yaptınız, bu oldu.
Daha sonra A noktası da y eşittir 2x üzerindeki A üssü ile çakışıyor. İşte arkadaşlar B noktasından çizilen teğetin eğimini sorduğunda bu bilginin hiçbir anlamı yok. İkinci versiyonunda bunu göstereceğim. Bunu hiç kullanmayacağım bu soruda. Şimdi B'den çizilen teğet demiş. O zaman ben B noktasına bir koordinat vererek soruyu başlatayım. Şuradaki B noktasına K'ya, sonuçta AX karenin üzerinde ya. A çarpı K kare diye bir koordinat verdiğimde sorunun bizden istediği şey B noktasından çizilen teğetin eğimi demek. F'in türevinde K demek. Bu da fonksiyonun türevini aldığınızda 2ax yapıyor. X yerine de getirip K yazarsanız soru bizden 2ak'nın cevabını istiyor. Şimdi şuna dikkat edin. 45 derece döndürdüğümüzü söylüyordu ya. Orijinden B'ye bir çubuk yapıyorsunuz. Daha sonra orijinden B üssüne bir çubuk yapıyorsunuz. İşte bu aradaki açının, şurada görmüş olduğunuz açının 45 derece olduğunu söylemeye çalışıyor soru. O zaman 45 derece orasıysa şuradaki açının da 45 derece olduğunu söyleyebiliriz. B noktasından aşağı şu koordinatı indirdiğinizde burada 45-45-90 üçgenine sebep oluyorsunuz. Aşağıdaki uzunluğumuz K birim olacak. B noktasının koordinatlarından yazıyorum bunu. Şuradaki uzunluğumuz da A çarpı K'nın karesi olacak. 45-45-90 üçgeni ise bu uzunlukların birbirine eşit olması lazım. Yani AK karenin K'ya eşit olması gerekiyor. K da sıfırdan büyük bir sayı olduğu için burada iki tarafı da K'ya bölebilirsiniz. Yani AK'nın <laughs> konuşamadım. AK'nın cevabı 1 geliyor. Biz de neyi arıyorduk? 2AK'yı arıyorduk. Dolayısıyla bu sorunun bu versiyonunun cevabı 2 yapıyor. Şimdi gelelim asıl versiyonuna. Onu ben şöyle hazırladım. Şekli de biraz büyüttüm rahat çalışalım diye. Şurası B üssü noktamız olsun. Parabolü de şöyle biraz kavisli yapayım ki burada döndürdüğümüzde belli olacak. A üssü noktasını da işte nereye vereyim? Şuralara bir yere vereyim. Burası da A üssü noktası. Soru bize diyor ki döndürdükten sonra A üssü noktası y eşittir 2x'ten geçecek. Bakın bunu özellikle yeşille şöyle yapıyorum. Bir de A'dan geçeni yeşille yapıyorum. Bunların arasında kalan açının kesinlikle biz 45 derece olduğunu söyleyebiliriz. Sonuçta A'yı döndürdüm, A üssüne getirdim. Orijin etrafında 45 derecelik bir açı var. Aklımda tutacağım. Daha sonra B noktalarında da benzer bir şey yapmak istiyorum. Bakın B'den geçen doğru buydu. Biz bunu döndürdükten sonra şuraya geldi. Bunların arasında kalan şu açı var ya, kalın yaptım biraz idare edin. Bunun da 45 derece olduğunu biliyorum. O zaman bunları bir geri alırsam hızlıca, sadece çizgilerin nerede olduğu açıları yazarken işimize yarayacak. O yüzden onları biraz kalın yaptım. Şuradaki açıya aşağıdan gösteriyorum bakın. Ben bu açıya alfa dersem. Şuradaki minik açıya da beta dersem. Alfa ile beta'nın toplamı, yani renkler biraz orada karıştı. Kırmızıyla yapsam daha iyi olurmuş gerçi. Şuradaki açıya bakın alfa diyorum. Şuradaki açıya da getirip beta diyorum. Alfa ile beta'nın toplamı şurası yaptığı için bunlar kesinlikle 45 derece yapıyor. Alfa beta toplamı 45. Şimdi yeşillerin arasındaki açının da 45 olduğunu söylemiştim. Beta'yı kullandığıma göre o zaman şuradaki açının alfa olduğunu söyleyebilirim. Şuradan şuraya da 45 olduğunu az önceki soruda açıklamıştım zaten. Bakın buradan buraya 45 olduğu için aşağısı da 45 yapacak. Yani orada da aşağıda küçük bir beta açısı kalıyor. Onu da şuraya yazıyorum arkadaşlar. Sorunun bizden istediği şeye de bir odaklanalım. Onu da neyle yapayım artık? Şöyle mor renkle yapayım. A noktasından çizilen teğetin eğimini soruyor. Ben bu A noktasına bir koordinat vereceğim. Yine az önceki gibi A'ya K'ya A çarpı k'nın karesi dediğimde sorunun benden istediği şey a'dan çizilen teğetin eğimi olduğu için f'in türevinde k'yı istiyor. Yani yine 2 çarpı a çarpı k'yı arıyoruz biz. Onu da bulurken şu y eşittir 2x'ten faydalanacağız arkadaşlar. Niye derseniz bakın A noktasından aşağıya şöyle bir dik iz düşüm aldığınızda, çok dik olmadı, idare edin. Şuradaki uzunluk k birim, şuradaki uzunluğumuz da a çarpı k'nın karesi yapıyor. Yani benim burada elde ettiğim şey şu: tanjant beta dediğim değer. Karşı bölü komşu, yani a çarpı k'nın karesi bölü k, bak bana a çarpı k'yı burası verecek işte. Benim tanjant beta'yı bulmam lazım. İşte onu yaparken de şuradan faydalanacağım. Bakın buradan buraya kadar 45 derece değil mi? Alfa artı beta. Aşağıdan şuraya da bir tane beta geliyor. Yani burada görmüş olduğunuz şu açının tamamı 45 artı beta ve yukarıda y eşittir 2x doğrusunun eğimini verdiğine göre o zaman artık şöyle yazabilirim arkadaşlar. Onu da artık siyahla yazayım, çok rengim kalmadı. Tanjant 45 artı beta dediğimiz ifade bana y eşittir 2x'in eğimini vermesi lazım. O da 2 olduğu için bu işlemleri hızlıca yapacağım ben. 1 artı tanjant beta'ya da işte ne diyeyim, m demiş olayım. Aşağısı da 1 eksi m, bunun cevabı 2 yapıyor. Karşıya atsak 3 tane m eşittir 1 yapar. Yani m'in cevabını buradan 1 bölü 3 buluyoruz. M dediğim şey tanjant beta. Tanjant beta da neydi? A çarpı k'ydı. O zaman a çarpı k'nın cevabı 1 bölü 3 geldi. Sorunun cevabı da 2 tane AK olduğu için bu soruyu bu şekilde 2 bölü 3 olarak bitirebiliyoruz. Şıklara aldanmayın. Ben şıkları değiştirmedim. Yeni basımlarda şıklarda 2 bölü 3 de var. Umarım yeterince açık olabilmiştir. Geçelim 3. 4 desek daha doğru olur. 4. sorumuza. N, K ve M sıfırdan farklı sayılar anlatmış. Demiş ki fonksiyon y eşittir 0 doğrusunu 3 noktada kesiyor. Yani 3 tane farklı kök çıkacak. Bunu aklımızda tutacağız. Devamındaki bilgiler bence çok güzel. Diyor ki f'in türevinde fonksiyonun kökleri a. Şimdi f'in kendisi 3. derecedense türevi kesinlikle 2. dereceden bir fonksiyon. İkinci türevi aldığında o da 1. dereceden bir fonksiyon yapacak. Fx'in kökleri de a ile b'den gelen kökler olacak diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir ayrım yapacağız. Şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Ya hocam bunların ortak kökleri olabilir. Mesela f'in türevini 0 yapan kökler 2 ile 5'tir. Salladım. İkinci türevi 0 yapan köklerden birisi de bunlarla aynı gelmiş olabilir 5. Ama böyle yaparsanız bakın A birleşim B elemanlarını yazdığınızda sadece 2 ile 5 yazarsınız. Ve siz f'in köklerini sadece 2 tane kök bulduğunuz için bir tane kökü çift katlı davranmış olursunuz. Ama soru bize ne diyordu? 3 tane farklı kök çıkacak. Yani böyle bir şey yapmamalısınız. Bu denklemlerin kökleri birbirinden farklı olacak. Onu demek istiyor.
Kökler birisi f'in türevinden birisi de f'in ikinci türevinden geliyorsa o zaman fx'in içerisinde bunların kesinlikle çarpan olarak bulunması gerekiyor. Yani fx f'in türevinde x ile f'in ikinci türevinde x'in çarpımından gelecektir. Şöyle diyebilirsiniz, bak hocam bu denklemin kökleri a ve b olsun. Bu denklemin kökü de farklı bir c sayısı olsun. Dolayısıyla siz burada a kümesini a ve b yazmış olursunuz. Şuradaki b kümesini de sadece c elemanından yazarsınız. Bak gerçekten a birleşim b'nin elemanları ne geldi? A, B, C 3 tane farklı kök çıktı. Ama burada aklınıza şu gelebilir. Hocam niye baş katsayı olarak bir şey yazmadınız? Gerek yok arkadaşlar. Düzenleme yapınca zaten baş katsayının ne olduğu ortaya çıkacak. Başlıyorum. Türevini alıyoruz. Birinci türevini aldığınızda 3mx kare eksi 4nx artı n diye bir ifademiz var. İkinci türevini aldığımızda da 6mx eksi 4n geliyor. Şimdi artık yorum yapabiliriz. Şuraya kendime bir başlık açayım. Sol tarafta fx neydi? X küplü terimin baş katsayısı m. Sadece m'i yazıyorum. Sağ tarafta bu x küplü terimi kimlerden elde edersiniz? 3mx kare ile 6mx'i çarptığınızda gelir. Yani x küpün katsayısı bu tarafta da 18m kare yapıyor. M sıfırdan farklı bir sayı olduğu için rahatlıkla bölebilirsiniz. Yani m'in cevabı buradan 1 bölü 18 gelecektir. M'i bulduk. Sonra ikinciye geçiyorum. N'i bulacağım. Bunu da x'li terimden elde edeceğim. Fonksiyonun kendisinde x'li terimin katsayısını soru bize n olarak vermiş. X'li terimi elde etmek istiyorsanız önce eksi 4nx ile karşıdaki eksi 4n'i çarpacaksınız. Bunları çarptığınızda 16n kare diye bir katsayı gelir. Devamında da arkadaşlar şuradaki n ile karşıdaki 6mx'i çarparsanız yine bir x'li ifade ortaya çıkar. O zaman bir de elimizde 6 tane mn diye bir ifade var. N sıfırdan farklı bir sayı olduğu için herkese n'e bölerek rahatlıkla çalışabiliriz. 1 eşittir 16n artı 6m yapacak. M'in yerine de 1 bölü 18 yazarsanız burası 1 bölü 3 gelecektir. Yani 2 bölü 3 eşittir 16 n'e bağladık. 16'yı da karşıya bölüm olarak atarsanız n'in cevabı 1 bölü 24 gelecektir. N'i de buldum. Artık bir tek k kaldı. Onu da sol tarafta şöyle halledeyim. K da sabit sayı işte. Sol tarafta fonksiyonun sabit sayısı ne? Eksi k. Sağ tarafta sabit sayıyı siz n ile karşıdaki eksi 4n'i çarparak elde edebilirsiniz. Yani eksi 4 tane n kare gelir. Demek ki k'nın yerine de 4 tane n kare yazacağız. Bunu bilerek açmıyorum arkadaşlar. Sorunun istediği şeyi yaparken göreceksiniz niye açmadığımı. Onu da şurada karışmasın, burada bitirelim. Soru bizden ne istiyordu? K bölü m çarpı n istiyordu. K'nın yerine getirip 4n kare dedim. Aşağıda da m çarpı n'imiz var. N'lerden birisini sadeleştirebiliriz. Yani soru 4n bölü m'in cevabını istiyormuş. Şimdi 4n dediğiniz yukarıda n'in yerine 1 bölü 24 yazdınız. Yani 1 bölü 6 yapacak. M'in yerine de getirip 1 bölü 18 yazdınız. Demek ki bu güzel sorunun cevabı 3 deyip bitirebilirmişiz. Umarım yeterince açık olmuştur. Yine kafanıza takılan bir şey varsa artık yorumlarda yazın. Yazarak ne kadar cevap verebilirsem vermeye çalışacağım. Anlatacaklarım da bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.